Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu enfes dürüm köfteleri hazırlayacağız. Dilerseniz lavaşla veya ekmekle tüketebileceğiniz, dışarıdakileri aratmayacak şekilde hijyenik ortamda kendi köfte dürümlerimizi kendimiz hazırlıyoruz. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. Geniş bir kabın içerisine 300 gram orta yağlı kıymayı aldım. 300 gram yağsız kıyma ekledim. Bir tane kuru soğanı rendeleyip içerisine ilave ettim. Bir çay bardağı galeta unu, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı da karabiber ilave ettim. 6 diş sarımsağı içerisine rendeleyerek ekliyorum. Köftemizi güzelce yoğuruyorum. Köfteyi 4-5 saat önce yapıp dinlendirirseniz daha lezzetli olacaktır. Vaktiniz yoksa hemen yapıp hemen de pişirebilirsiniz. Köfteyi yoğurduktan sonra elimi suya batırıp mandalina büyüklüğünde beze aldım. Daha sonra şişleri bu şekilde takıyorum. Böyle bastırarak elimizle yayalım. Zor gibi görünse de kolay. Mutlaka deneyin. Evet, birinci şişimiz hazır. Buraları biraz daha hızlandırdım. Şişlerimizin tamamını hazırladıktan sonra ocağa geçip tavamızı ısıtmaya başlıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. Tavam şu anda soğuk. Isınmasını bekliyorum. Evet, tavamız ısındı. Fırça ile yağ her tarafına sürüyorum ve hazırladığım köfte şişleri tavanın içerisine bu şekilde ilave ediyorum. Tam 12 adet köfte şişimiz oldu. Böyle arkalı önlü çevirerek kızartıyorum. Çevirirken ara ara silikon kaşıktan yardım alıyorum. Evet, şişlerimizin tamamını pişirdim. Şimdi tavanın içerisinde kalan yağın içerisine biber ve domates atıyorum. Bunlar da ızgara olsunlar. Evet, ilk dürümümüzü hazırlıyorum. Köfteyi içerisine bu şekilde çektim. Piyazlık doğramış olduğum soğan, maydanoz ve marul ilave ediyorum. İsteğe bağlı acı biber turşusu ekleyebilirsiniz. Ketçap ve mayonezle servis ediyorum. Tabii ki bunlar isteğe bağlı. Dürümü sarıyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem. Bunu ben yiyeceğim.
Şimdi lavaşın üzerine diğer yapmış olduğum şiş köfteleri aldım. Dilerseniz bu şekilde servis yapabilirsiniz. Izgara yapmış olduğum biber ve domatesleri de ilave ettim. Dürümü kesip bir de birlikte içini görelim. Gördüğünüz gibi şahane. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.